Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah'ın salatı Muhammed'e, Ali Muhammed'e, imamlara ve Mehdilere olsun. Mehdi var mı yok mu? Delili konusunda bazıları yok demiş. O %10'luk kısım. Uzun uzun anlatmayacağım. Uzun uzun rivayetlerden, hadisten, Kur'an'dan, onlardan da bahsetmeyeceğim. Onlardan da delil vermeyeceğim. Çok kolay, basit, gayet açık, net bir durumda cevaplarını alacaklar. Dinimizde Mehdi var mıdır, yok mudur? Sahte Mehdiler çıkmıştır. Yüzlerce. Bir şeyin sahtesi varsa gerçeği de vardır mahiyetindedir. Bu kadar açık ve nettir. Bir şeyin sahtesi varsa kardeşim gerçeği de vardır. Bu kadar açık ve nettir. İşte size delili, açık örneğidir. Bu da basiretin açık olmadığı, hikmet olmadığı bir ortamdadır. İnsanlar da basiret alsınlar, örnek alsınlar. Dinde Mehdi var mıdır, yok mudur? Al sana cevap. O kadar sahte Mehdiler vardır. Bir şeyin sahtesi varsa gerçeği de vardır. Açık delilidir. Bu kadar basittir. Yani bunu uzun uzun hadislerden örnek vermeye, rivayetlerden örnek vermeye, Kur'an-ı Kerim'den örnek vermeye gerek yok. Basiret açık olan bir cevap verdi mi bitti. Daha bunun içinden çıkamazlar. Bu cevabı duyunca anlarlar artık. Var mıymış yok muymuş? Biz bunu niye daha önce düşünmedik derler. Basiret kapalı olunca düşünmez tabi. Onlara bu cevap yeterli olacaktır. Daha da fazla cevap gerek yok. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün peygamberlere, evliyalara, imamlara, mehdilere olsun.